Allah Allah! Yarın evlenecek, hala arkasını ben topluyorum. Şu dolabın haline bak. Aa, toprağın tahlilinin ne işi var dolabın dibinde? Niye bu dolaba sokmuş ki bu kız? Aa, evlilik sözleşmesi mi?
Alo, buyurun.
Yılmaz Bey, benim Şeref. Acil buluşmamız lazım. Seninle konuşacaklarım var.
Kusura bakma. Sonra konuşsak olmaz mı? Kızım biraz rahatsız da dışarı çıkmak istemiyorum.
Benim kızım da iyi değil Yılmaz Bey. Ailenizden birileri kızımın üstüne kötü oyunlar oynuyor. Eğer buluşmazsak bana verdiğiniz sözü tutmadığınızı düşüneceğim. Ne demek kızıma sözleşme imzalatmak Yılmaz Bey? Biz hırsız mıyız? Malınıza göz mü diktik? Hem böyle kurallara bağlı yuva mı kurulur?
Şeref, dedim sana. Bu sözleşmeden falan benim haberim yok. Olsa hiç böyle bir serseriliğe izin verir miyim ben? Bir ara Hamiyet ağzında geveleyip duruyordu yapsak diye. Hayır deyip kestirip attım.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Karın neden ikiyüzlülük yapıyor? Evime gelip kızımı isterken Havva'ya bayılır gibiydi. Ne oldu da yüz seksen derece döndü?
Hamiyet aslında pek de haksız değil Şeref. Kocan daha şimdiden bizi yatırım olarak görmeye başladı.
Ne gibi Yılmaz Bey?
Demek senin haberin de yok. Remzi geçenlerde Yusuf'a gelip kendisi için bir dükkan almasını istemiş.
Böyle bir densizlik yaptığını bilmiyordum. Havva'nın da haberi yoktur.
Şeref, tabii ki bir dükkanda fakirleşmeyiz biz. Ama Hamiyet Hanım da herhalde kendince bir tedbir almaya çalışmış olmalı.
Babasının yediği koruk kızımın ağzının tadını kaçırdı demek ki.
Üzme kendini bu kadar. Ben Havva'nın mayasının senden olduğunu biliyorum. Öyle benziyor ki sana.
Zamanında az mı yalvarıp yakardım. Gel dedim. Hadi. Hamiyet'ten ayrılamıyorum, onu terk edemiyorum. Seninle evlenemiyoruz. Bari senin geleceğini garanti altına alayım dedim. Bir kere ağzını açıp hayır dedin, bir daha da evet demedim. Oysa kabul etmiş olsaydın belki bu hastalığa da yakalanmayacaktın. Biliyor musun, hastalandığını duyduğum zaman kahroldum. Aslında seni kırmaktan korktuğum için yardım teklifinde bile bulunamadım.
Geçmişi konuşmanın lüzumu yok Yılmaz Bey. Mazi mazide kaldı. Benim derdim kızımın, oğlunun mutluluğu. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Sevdaları yarım kalsın istemem. Şimdi lütfen bana verdiğin sözü tut. Karına yaptıklarının hesabını sor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.